3. Bugün ne yapacaksın Yiğit bize?
Araba konvoy.
Araba konvoy. Hadi başla bakalım, nasıl yapıyorsun araba konvoy? Evet. Otobüsünü de mi koydun?
Geliyor.
Motorumuz geliyor. Aferin sana. Şimdi sırada ne var Yiğit? Kocaman kamyon.
Anne buna bir insan çat diye kırmış.
Evet.
Biraz oyuncak pahalımış bu.
Öyle miymiş?
Evet, ondan aldık.
Ondan aldık.
Sakın elini bak.
Tamam.
O kırılmasın.
Kırılmasın.
Parmağını sok. Evet.
Formül arabasını mı koydun Yiğit?
Olur mu? Ne?
Minik kırmızı kamyon geliyor. Anam, tatlış arabayı nereye götürüyorsun?
Sonra olur mu ki?
Evet, koyabilirsin. Evet. Şimdi sırada ne var? Ana, mavi gergedan.
Evet, durdular.
Tekerlekli mavi gergedan.
Anne bu otobüs çok küçük.
Anam, benekli eşek. Ay, çok güzelmiş Yiğit. Bunu kim yapmıştı Yiğit'ciğim sana?
Tekerleğini kapak.
Kapaktan. Pepsi araba değil mi o?
Evet.
Oo, gemi geliyor, gemi.
Bak.
Aferin sana. Bir sürü araba mı var daha park ettiğin? Sarı araba. Dit dit. İtfaiye geliyor. Aferin bebeğime. Ana. Beton mikseri.
Anne masada böyle yapıyorum ama birbirine çarpışıyorlar.
Birbirine mi çarpıyor?
Hayır.
Taksi mi getirdin Yiğit'ciğim?
Sonra aşağı doğru yapacağım.
Evet, aferin sana.
Biraz ama karanlık oluyor.
Karanlık mı oluyor? Oo, çok güzel dizdin hepsini. Wow, ambulans mı getirdin bize?
Neyse artık kurulur gibi.
Hadi bakalım, trenimizi de yanaştı. Aferin sana. Annem, kırık jandarma geliyor. Çılgın jandarma. Hı?
Anne bu çok bol.
<laughs> Oo, en güzel arabamız. Rengarenk kamyon. Değil mi bebeğim?
Evet.
Kaplumbağa. Evet. Bir sürü araba.
Anne tekerleği giderken ışıktan direkt şey böyle ecerit yaptı.
Kırmızı kamyonet. Hadi bakalım. Kalanlarımızı da getir. Helikopterini de getir istersen. Aman tanrım, helikopter uçarak geliyor. Yiğit, helikopter nasıl ses çıkarıyor? <laughs> Pata pata değil miydi o?
Evet, pata pata. Dur.
Durdum durdum.
Bak bu da oluyor.
Durdu mu helikopter? Oo, çok güzel.
Abone olmayı unutmayın. Abone edin. Kapatın, takip edin. Bu oyuncaklar dizildi sizden beri. Hadi görüşürüz.